Bugün burada Atatürk'e minnet duygularımızı sunmak,
Kemer'de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Düzenlenen programda Atatürk büstüne İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini Milli Eğitim Müdürü Yusuf Tekdemir bıraktı. Saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla program son buldu. Törende sosyal mesafe kurallarına dikkat eden katılımcıların tamamı maske de taktı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen programa AK Parti İlçe Başkanı İsmail Minta, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Kara, İyi Parti İlçe Başkanı Ergün Büyükbaş ve koronavirüs tedbirleri kapsamında sınırlı sayıda öğretmen katıldı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu sene yüzüncüsünü kutluyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemiz çocuklarına armağan etmiş olduğu bu bayramı bu sene biliyorsunuz ülkemizin ve dünyanın yaşamakta olduğu koronavirüs tedbirleri kapsamında kutlama programını yapmıyoruz. Ancak bayramı tüm çocuklarımızla beraber evimizde kutluyoruz. Akşam da inşallah saat dokuzda İstiklal Marşımızla beraber bu coşkuyu evimizde doya doya yaşayacaklar. Ben buradan tüm Türkiye'mizdeki çocuklarımıza, tüm Kemer'imizdeki öğrencilerimizin bayramını kutluyorum.